Sevdiğin işi yapabilmek. Ben çocukken kasiyer olmak istiyordum. Ben dönerci, D J olmaya karar vermiştim. Dansöz olmaya, ben öğretmen olmak istiyorum. Ben tercüman olmak istiyorum dedim. Tamam dedim ya, ben öğretmen olmak istemiyorum. Çünkü ve bu süreç bana tek bir şey öğretmişti. Yani ben ana karakter olmak istiyordum aslında. Maalesef gerçeğe göz kapamak gerçeği ortadan kaldırmıyor. Ama bunu adım adım benim gibi keşfedebilirsiniz. D J nasıl olunur? Herkese merhabalar. Benim çok sevdiğim bir parktayız ve ilk defa çekimi dışarıda yapıyorum vlogların haricinde. Instagram'dan beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Bir seriye başlıyorum. Benim için çok önemli olan bir seri bu. Kariyer sohbetleri adı altında. Sanıyorum üç videodan oluşacak. Ne kadar konuştuğuma bağlı olarak değişir bu diye düşünüyorum şimdilik. Ben bu yaşıma kadar çok fazla iş yaptım. Çok farklı işler yaptım. Ve bu her iş içinde çok fazla çabaladım aslında. Hani böyle daldan dala atlayan insanlar var ya, ben onlardan bir tanesiydim. Ve sanıyorum bu birazcık bende bir yorgunluk da yarattı. Ama aynı zamanda ben birçok şeyi başarabildim, birçok şeyi de başaramadım. Bugün bu kariyer sohbetlerinde bunun hikayesini anlatmak istiyorum size. Eğer üniversite sürecindeyseniz veya liseden mezun olduysanız size çok faydalı olacak. Ne istediğinizi bilmeniz ve anlamanız konusunda eminim size çok faydalı olacak bir video olacak bu. Ee, konuşacak çok şey var. Hemen başlayalım. Konuyu ilk açarken şundan bahsetmek istiyorum. Bu son zamanlarda beynimde böyle bir anda şimşekler çakar gibi e, aklıma gelmedi. Böyle bir farkındalık yaratmadı bende. Ama uzun zamandır kalbimde, zihnimde işleye işleye benim içerimde, benim benliğimde oturmuş bir farkındalık var. O da şu: hayat bitecek, hayat bitiyor ve kimse bunun üzerine konuşmasa da, bunun üzerine konuşmaktan çekinsek de hepimiz öleceğiz. Maalesef gerçeğe göz kapamak gerçeği ortadan kaldırmıyor. Ve böylesi bir dünyada gerçekten ne kadar zamanımızın kaldığını ve ne kadar zamanımızın kalmadığını bilmiyoruz. Biz geçmişi yaşadık ve şu anı yaşıyoruz. Geleceği bilmiyoruz. O yüzden sadece şu an var elimizde. O zaman elimizdeki bu anı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor ve bunu nasıl yapacağız? Olabildiğince keyifli hale getirerek. Nasıl keyifli hale getireceğiz? Bunun bir sürü yolu var. Ama bir gün içerisinde neler yaptığımızı göz önünde bulundurursak bunların çok büyük bir çoğunluğunu iş kapsıyor. Neyse, bana kalırsa hayatı keyiflendirmenin en önemli yollarından bir tanesi sevdiğin işi yapabilmek. Sevdiğiniz işi henüz bulamamış olabilirsiniz. Neye yeteneğinizin olduğunu henüz keşfedememiş olabilirsiniz. Ama bunu adım adım benim gibi keşfedebilirsiniz. Bu videoda öncelikle çocuklukta neler istediğimi ve bu sürecin nasıl ilerlediğini anlatacağım. Şimdi benim çocukluğumdan başlayalım. Ben çocukken kasiyer olmak istiyordum. Evin içerisinde böyle kendimi kasiyer sanarak falan dolaşıyordum. Ne zaman bir süpermarkete gitsek ben kasiyere hayran hayran bakardım. Onun böyle çıkarttığı o dit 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 seslerine bayılırdım. Genellikle bir de o kasiyerler güzel hanımefendiler olunca benim içimi daha da kıpır kıpır yapardı. Ne kadar güzellerdi, ne kadar hoşlardı.
Ne kadar hızlı yapıyorlardı ve ne güzel tırnakları vardı. Makyajları çok güzeldi. Unutmuyorum, ne zaman evde bir evcilik oynasam eski bir telefonumuz vardı kullanmadığımız. Onun tuşlarına basardım, böyle kendimi kasiyer gibi hissederdim. Tabii kendimi öylesine önemserdim ki o anlarda. En güzel bendim, en bakımlı bendim, en başarılı kasiyer bendim işte. Zaman ilerledikçe ailem daha mantıklı, daha ileri görüşlü, daha hoş kariyer hedeflerimin olacağını sanarken işler biraz da öyle gitmemişti. Sonrasında ben dönerci olmaya, ondan sonrasında dansöz olmaya ve en sonunda D J olmaya karar vermiştim. D J olduğum dönem evimizde bilgisayar olduğu döneme denk gelmişti ve Google'da araştırmaya başlamıştım. D J nasıl olunur? D J olmak için ne okunur? D J olmak için nasıl yeteneklere sahip olunur? D J olmak için müzik kulağının olması gerektiğini öğrenmiştim ve sonrasında fark etmiştim ki benim müzik kulağım yok. Çünkü benim çalabildiğim bir alet yok ve aileme bastırmıştım ben gitar istiyorum diye. Ailemi çok zorladım hatırlıyorum bu konuda. Hemen bir gitar kursuna başladım ve müziğe yeteneğim olmadığını anladığımda D J'lik hayallerim de sönmüştü. İlkokul yıllarımda zaman geçtikçe ben öğretmenlerimi gözümde büyütmeye başlamıştım. Öyle topuklu ayakkabılar giyiyorlardı, güzel etekler giyiyorlardı, makyajlar yapıyorlardı, güzel çantaları vardı. Tamam, karar vermiştim. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben saygı duyulmak istiyorum. Ben de öğretmenlerim gibi derse gireceğim, çocuklar ayağa kalkacak, bana saygı duyacak falan diye düşünüyordum. Biz öğretmenleri gözümüzde çok büyütürdük. Şimdi bence bu birazcık değişti ama benim mesela babam da annem de öğretmenleri çok önemserlerdi ve öğretmenleri hep gözümüzde, bizim gözümüzde de büyütürlerdi. İngilizceyi çok sevdiğim ortaokul yıllarında öğretmen de olmak istediğim için İngilizce öğretmeni olmaya karar verdim. İlkokul döneminde sınıf öğretmeni olmak istediğimi hatırlıyorum. Fakat ben ortaokul yıllarında artık İngilizceyi çok sevdiğim için İngilizce öğretmeni olmaya karar verdim. Ortaokul yıllarında öğretmenlerle aram çok iyiydi ve o öğretmenlerimi o zümrece toplanıp pastanede işte çay, kahve, işte börek, poğaça falan yerken görünce sabahları çok özenirdim. Onlardan biri olmak için e, hayaller kurardım. Ve tamam dedim ya, ben İngilizce öğretmeni olmak istiyorum ve her yerde de söylemeye başlamıştım. İşte soruyorlardı ya hep büyüyünce ne olmak istiyorsun diye. Artık dansöz olmak istiyorum, D J olmak istiyorum deyip ailemi utandırmak yerine İngilizce öğretmeni olmak istiyorum diyordum. Herkesin de hoşuna gidiyordu. Ama sonradan işler tabii ki de bu küçük aklımla hayal ettiğim gibi olmadı. E, lise yıllarımda biraz daha böyle mantıklı düşünmeye karar verdiğimde hayatın böyle acısını, işte zorluğunu, paranın gücünü, önemini vesaire gördüğümde tamam dedim ya, ben öğretmen olmak istemiyorum. Çünkü şimdi atansan bir dert, atanmasan bir dert. Atansan doğuya gideceksin. İşte çok zor yani şartlar. Atanmasan özelde şartlar çok çok daha zor. Ee, o yüzden şimdi bir de beni işte artık tanıdığınız çok fazla karar değiştiren, oradan oraya atlayan bir tip olarak biliyorsunuz. Ee, bir ömür aynı işi yapabilmek fikri beni çok korkutmuştu. Tamam dedim ya, ben galiba öğretmenlik yapamayacağım. Bu çok mantıklı olmayacak benim için.
Tam bu noktada anladığım başka bir şey vardı. Şimdi öğretmenliğin bence motivasyon dürtüsü çok farklı. Yani işte o fedakarlık duygusu, işte karşıdaki insana bir şeyler öğretebilme hevesi, e, ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun bunu başarabilmek bence çok ama çok, çok samimiyetle söylüyorum, saygı duyulması gereken bir şey ve gerçekten ailemizin bizim gözümüzde büyüttüğü kadar varmış. Çok fedakarlık gerektiren bir şey ve bende bu yokmuş. Yani anladığım kadarıyla bu bende yokmuş. Bu gerçek bile zaten başlı başına benim öğretmen olmamam gerektiğini anlatıyormuş. Lise yıllarında karar verdim. Ben öğretmen olmak istemiyordum artık. Peki ne olacaktım? Ben dil seçmiştim. E, dil seçmemin de çok farklı sebepleri var. Şimdi dilde çok iyiydim. İngilizcem çok iyiydi. İşte T M seçmiştim ilk başta okulumda olmadığı için, okulumda dil bölümü açılmadığı için. E, T M'de de çok zorlanıyorum, yapamıyorum yani matematik, edebiyat hiç sevmiyorum. Ben dil öğrenmek istiyordum. Hep dil çalışıyordum. İşte İngilizceme ağırlık veriyordum, İngilizceme yatırım yapıyordum. Benim için önemli olan ve aslında bana çok faydası dokunacak bölüm buydu. Tamam dedim, karar verdim ve dil bölümüne geçmiştim o dönem. Ve T M'den de dil bölümüne geçince çok zorluk çekmiştim. İşte özel dersler aldım, kendim sabahlara kadar çalıştım. Gerçek manada sabahlara kadar çalıştım. O sınıftakilerin seviyesine ulaşmak için çok çabalamıştım. Hatta ve hatta bu nokta bence çok önemli. Müdür yardımcımız vardı, hiç unutmuyorum. İşte bana demişti ki ya yapabilir misin? İşte hani çok ilerledi onlar, işte bütün konuları bitirdiler vesaire, yapabilecek misin demişti. Ben de çok kendimden çok emin bir tavırla evet dedim ya, yapacağım yani, ben kararımı verdim, yapacağım, dil okuyacağım. Ee, sonrasında işte bir iki ay sonra falan e, sınav olmuştu. Benim de puanım e, sınıftakilerle ortalama bir puan gelince e, herkes çok rahatlamıştı. Başta kendi öğretmenim olmak üzere müdür yardımcısı da e, bana gelip kendi özel sormuştu işte kaç aldın vesaire diye. Kendim de gururla söylemiştim çünkü çok çalışmıştım ve başarmıştım, artık sınıftakilerin seviyesine ulaşmıştım. E, fakat şimdi ben dil seçtim evet ama ne olmak istiyorum? Ben tercüman olmak istiyorum dedim. Zaten dil bölümünde çok fazla bir şansınız yok. Ben de dedim ki evet tercüman olmak istiyorum. Tabii gözümü yine en yükseklere diktim ve dedim ki ben simültane tercüman olmak istiyorum. Bilmeyenler için simültane tercümanlık bir konuşmacı konuşurken sizin anlık olarak çevirmeniz demek. Hakikaten çok zor. Hadi dedim ya simültane tercümanlık yapamazsam ardılı çeviri yaparım. Ardılı çeviri de zaten hani konuşmacı konuşuyor, duruyor, siz çeviriyorsunuz, konuşuyor, siz çeviriyorsunuz falan. Daha da tabii nispeten diğerine göre çok daha kolay. Ee, sonra babam dedi ki ya kızım hani sen madem tercüman olmak istiyorsun, lise bitti bu süreçte. E, lise bitti, tam üniversiteye geçeceğiz. E, sen dedi bence git bir tercümanlık bürosunda çalış. Çok e, sevdiğimiz bir aile dostumuz vardı. Onun tercümanlık bürosu vardı. Orada işte yazın bir çalış, git bu mesleği bir icra et, yerinde öğren. E, seversen bu mesleği, bu meslekte ilerlersin, hem deneyimin olmuş olur. Eğer sevmezsen de e, bu süreçte anlarsın ve bu kariyer hedefinden vazgeçersin. Benim için inanılmaz güzel bir deneyim oldu. on yedi on sekiz yaşındayım. Sabah yedide çıkıyorum, akşam yedide eve geliyorum. Perişan oluyorum falan böyle. Yahya Bey diye biri vardı. Bana çok fazla emeği dokundu. Ee, Şunu anladım onunla, tercüman olmak <laughs> istemiyorum. Neden? Şimdi ben e, orada işin içine girince artık bir şeylerin daha taslak üzerinden gittiğini, işte iki seçeneğim vardı. Ya yazılı tercüman olacaktım, işte markaların etiketlerini falan çevirecektim çok basit bir şekilde. İşte diplomalar çevirecektim, kimlik çevirecektim. İşte kitap çevirebilirdim daha eğlenceli hale gelmesi için veya işte simultane tercümanlık yapacaktım çok çalışıp. Şimdi bir aydınlanma yaşadım o süreçte. Ben tercümanlık yaparsam konuşmacı ben olmuyorum. Yani ana e, karakter ben değilim. Eğer kitap çevirmek istiyorsam tamam güzel ama yazar değilim. Yani ben ya yazar olmak istiyordum ya da konuşmacı olmak istiyorum dedim. Yani ben ana karakter olmak istiyordum aslında. Ve bu süreç bana tek bir şey öğretmişti. Tercümanlıktan uzak durmam gerektiği. Ve bu süreçte İngiliz Dili ve Edebiyatı seçmiştim. Ve demiştim ki kendi kendime, İngiliz Dili ve Edebiyatı okurum. Tercüman olmak istemiyorsam, e, tam bu süreçte yani tercümanlığa başlamadan önce tercihlerimizi vesaire yapmıştık. Tercümanlık yaparım. Tercümanlık olmazsa da öğretmenlik yaparım. İlk hayalime dönerim demiştim. Ve başladım ben artık İngiliz Dili ve Edebiyatı okumaya. E, yelpazem çok genişti. Çünkü İngiliz Dili ve Edebiyatı e, eğer belki tercih edeniniz veya etmeyi düşüneniniz vardır. Diğer bölümlere göre nispeten önü daha açıktır. Neden? Çünkü yelpazesi çok geniştir. Daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Editörlük yapabilirsiniz. İşte e, yazar olabilirsiniz. Yani çok fazladır. Dili adam akıllı öğreniyorsunuz. Öyle söyleyeyim bu bölümle alakalı. Ee, sonra benim üniversite hayatımda hedeflerim yine çok değişti ve ben çok farklı şeyler yapmaya başladım. E, fakat bu artık bir sonraki videonun konusu olacak. E, dediğim gibi bu bir seri halinde ve ne kadar konuşursam o kadar uzayacak aslında bu seri. E, şimdi videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki e, videoda artık e, üniversite hayatımdan sonraki süreç, üniversite hayatım ve üniversite hayatımdan sonraki süreçte e, neler hedeflediğimi, neler başardığımı ve yine neler başaramadığımı, fikrimi ne kadar çok hızlı değiştirdiğimi anlatacağım size. Eğer buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.